Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir videoda gene birlikteyiz. Bugün sizinle Hill Racing oynayacağız. Hill Climb Racing. Tırmanma, yokuş geçme galiba. Evet. Araba sürme. Anam, itfaiye arabası link. Evet arkadaşlar, ben Süper Arazi adıyla oynayacağım. Arkadaşlar bu arada bu videoya bir 10-20 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar ben çok lafı uzatmadan hemen başlıyorum. Arkadaşlar bir de ben şöyle bir hile indirdim. İstediğim kadar para alabiliyorum. Hem de hiç yani ne diyeyim öyle kötü şeyler ya hiçbir şey olmuyor. Ama siz denemeyin çünkü benimki özel bir hile kullandık galiba. Ya da bir aslında özel hile değil de biz galiba bir yerden indirdik, o yüzden öyle. Neyse arkadaşlar. Hani eğer normal hilesiz Racing'se sakın bunu denemeyin. Yoksa hani, zaten para istiyor. Neyse arkadaşlar, evet. Devam ediyoruz. Bu araca hayranım. Süper. Hayır, ölemezsin. Evet arkadaşlar, ölmedik. Go güzel. Arkadaşlar ya bu arabayla yan bölgelerde tam düşmeden önce kullanıyorum var ya, hiç düşmüyor. Süper bu araba. İşte bunu diyordum. Ama ne yazık ki olmadı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ufak bir seyir. Evet arkadaşlar, bu sefer de sizinle Fırtına'yı oynayacağız. Fırtına bayağı süper. Arkadaşlar bu arabanın sevdiğim yanı şu. Böyle ayağa kalkıyor. Ya kalkıyor işte. Öbür bölümde size yani ne diyeyim, öbür bölümde size bunu göstereceğim. Hayır düşme. Neyse arkadaşlar, o kadar da önemli değil de bir de size şunu göstermek istiyorum. Şu bölümde oynayacağız. Evet arkadaşlar. Allah Allah, bir dakika. Arkadaşlar galiba ben bunu ayarlarıyla oynadım. Şöyle bir ayarlayalım. Yo hayır, oynamamışım. Neyse daha iyi. İşte evet, bunu diyordum işte. Çok güzel bu ya. Süper. Neyse arkadaşlar, bir de şu rally arabasıyla bir oynayalım.
Motosiklet. Neyse, evet başladık. Evet arkadaşlar. Al işte öldüm. Evet arkadaşlar. Yeniden başladık. Evet arkadaşlar, şu anda uçuyor. Anam öldük. Neyse arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız eğer bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.